Merhaba arkadaşlar, Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet gençler, itme ve çizgisel momentum konu kısmının soru çözümlerinde devam ediyorum. Bugün sizlere itme ve çizgisel momentumla ilgili yeni nesil sorular çözeceğim. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi ilk sorumuz arkadaşlar ne demiş? Bir buz pistinde durmakta olan 40 kilogram ve 60 kilogram kütleli Ali ve Selim birbirlerine aynı anda ittiklerinde zıt yönlere hareket etmeye başlıyorlar. Bu olayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi demiş ki Ali'nin harekete başladığı andaki ivmesi Selim'den büyüktür. Şimdi olayı şöyle yorumlarsak arkadaşlar, başlangıçta önceki momentum neydi? Sıfırdı durmakta olduğu için. Sonraki momentumlarında sıfır olması lazım. O zaman bunlar birbirlerine ne yapıyor? Bir itme uyguladığı için Ali Veli'ye bir kuvvet uyguladı. Veli de Ali'ye aynı kuvveti uyguluyor. O zaman ne yapıyor? Bunlar arkadaşlar ortak bir kuvvet ne yapmış oluyor? İtme kuvveti uygulanmış oluyor. Şimdi burada Ali'nin ivmesi. Ali'nin ivmesini yazarken ivme eşittir F eşittir M bölü A'dan F bölü M'den yaptığımız zaman Ali'nin kütlesi daha küçük olduğu için ivmesi ne olur? Büyük olur. Çünkü ortak F kuvveti itmiş oluyor. O zaman birinci ifade doğru oldu. Ali'nin harekete başladığı kinetik enerjisi Selim'den büyüktür. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun yaptığı momentumla Ali'nin momentumla Selim'in momentumu eşit. Çünkü toplam momentum sıfır olması için sağlı sollu eşit olması lazım. Biz kinetik enerjisi ifadesini şöyle yazabiliriz. P kare bölü 2M'den yazarız. P'ler aynı olduğu için kütlesi küçük olanın kinetik enerjisi büyüktür. Kütlesi kimin küçük? O zaman Ali'nin küçük. O zaman Ali'nin kinetik enerjisi Selim'in kinetik enerjisi ne oldu? Büyük oldu. Üçüncü ifade Ali'nin momentum büyüklüğü Selim eşittir. Evet, onu söylemiştik zaten. Çünkü sonraki momentum sıfır olması için sağlı sollu momentumları ne yapması birbirlerine kesinlikle eşit olması gerekiyor. O zaman cevabımızı burada 1, 2, 3 olarak söylemiş oluyoruz. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci sorumuz şöyle. Doğrusal bir yolda duruştan demiş harekete geçen bir cisme ait kuvvet zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur demiş. Şimdi sorumuzu incelediğimiz zaman bize bir kuvvet zaman grafiği vermiş. Kuvvet zaman grafiğinin alanı FT'nin alanı bize itmeyi ya da momentum değişimini verir. Şimdi duruştan başladığı için ilk momentum sıfırdır. O zaman buradaki grafiklerin alanını hesapladığımız zaman buradaki grafiğin alanı ne diyelim? P dersek buradaki alana 2P deriz. Buradaki alana P deriz arkadaşlar. Sonuçta cismin hızı sıfırdan artmıştır diyor. Evet arkadaşlar, matematiksel olarak bu alan devamlı ne yapıyor? Şu şekilde arttığı için bakın devamlı alanımız ne yapıyor? Artıyor ve en sonunda P oluyor. O zaman cismin burada arkadaşlar yani alan olarak momentum olarak alan arttığı için momentum artar. Momentum arttığı için o zaman da cismin hızı ne yapmış oluyor? Artmış oluyor. O zaman birinci ifade doğru.
T2 direnci cismin kinetik enerjisi sabittir. T2 direnci arkadaşlar sonuçta buradaki alan bize momentum verir. Momentumun artması cismin hızının arttığı anlamı katar. O zaman burada arkadaşlar momentum alan olarak arttığı için o zaman momentum artarsa yine artacak, hız artacağı için o zaman kinetik enerjisi de artmış olur arkadaşlar. Yani burada sadece düzgün olarak arttığını görüyoruz. 2T 3 tane cisim momentumu azalmıştır. Yine arkadaşlar matematiksel olarak düşündüğümüz zaman buradaki alan tamamı ne yapıyor? Devamlı artıyor. Bakın en sonunda ne oluyor arkadaşlar? P, 2P, 3P oldu. Sonra 4P oldu. O zaman alan olarak devamlı bir artış olduğu için o zaman burada momentumu azalmış değil, momentumu yine artmıştır ama artma miktarı azalmıştır. O zaman bu ifademiz ne oldu? Yanlış oldu. Cevabımızı buradan cevabımız arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Evet, ikincisini de artar demiştik. Bu da yanlış oluyor. O zaman cevabımız yalnız 1 olarak söylemiş oluyoruz. Demek ki arkadaşlar burada momentumun artması cismin hızının hep arttığı anlamı katar. Hızının artması ise devamlı kinetik enerjisinin artması. O zaman kinetik enerjisi sabit söylenemez. Momentumu da azalmış diyemeyiz. Sadece artışı azalmıştır diye bir ifadede bulunuruz. Evet, geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar. Hava direncinin ihmal edildiği bir ortamda yerden belli bir yükseklikten yatay olarak atılan KL cisimlerin kütleleri 1 kilogram ve 4 kilogramdır. Hız büyüklükleri 20 metre bölü 10 metre bölü saniyedir. Cisimlerin momentumların yatay ve düşey bileşenlerin birbirine eşit olduğu anda bulundukları noktaların birbirine göre düşey uzaklığı kaç metre demiş. Şimdi yatay ve düşey momentumun eşit olması demek arkadaşlar. O zaman yatay hızının her noktada aynı olduğu anlamı katar. O zaman bunun yatay hızı arkadaşlar nedir? 20'dir. O zaman düşey hızında ne olması lazım? 20 olması lazım. Aynı şekilde bunun yatay hızı değişmeyeceği için bu noktadaki hızı 10 ise düşey hızında 10 olması lazım. Çünkü ne diyor soruda bize? Düşey ve yatay momentumların eşit olmasını istiyor. O zaman şöyle yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi bu cismin aşağı doğru hızı onar onar artmıyor mu? Hızı 20 olduğu için burası G çarpı T olduğu için buradan buraya 2 saniye geçmiştir ve cisim burada 5, 15, 2, 15 metrelik yol almıştır. Bu cisim de buradan buraya arkadaşlar 1 saniye düştüğü için, çünkü düşey hızı 10 olduğu için 10 olması için yine G çarpı T'de 1 saniye kadar geçmesinden burada o zaman 5 metre yol alıyor. Soruda ne demiş arkadaşlar? Bunlar arasında düşey uzaklık. Bunlar arasında düşey uzaklık o zaman ne oldu arkadaşlar? Şurası oldu. O zaman düşey uzaklık arasındaki düşey uzaklığın 15 metre olarak görmüş oluyoruz. Evet, geldik dördüncü soruma. Sürtünmeler ihmal edildiği şekildeki düzenekte kütleleri M ve 2M olan KL cisimler arasında yay bir miktar sıkıştırılıp serbest bırakıldığı anda K cismi en fazla X noktası kadar çıkabiliyor diyor. L cismi en fazla hangi nokta ve noktalar arasında çıkabilir demiş arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir bu cisimler sonuçta ilk baş tutulduğu için bırakıldığı anda önceden tutulduğu için önceki momentum sıfırsa sonraki momentumun sıfır olması lazım. O zaman bunun hızını arkadaşlar bu tarafa 2V dersek bunun hızına V deriz. Çünkü momentumun eşit olması için burasının 2mv, buranın 2mv olduğu için sağlı solu sonraki momentumun sıfır olması için ikisinin hızlarının 1'e 2 olması gerekiyor. Bu cisim ne yapmış arkadaşlar? Buraya çıkmış. Yani ne kadar yüksekliğe? 4H'a çıkmış. O zaman enerji korumu yazdığımız zaman 1 bölü 2 bunun kütlesi M, M çarpı 4V'nin karesi eşittir. M çarpı G çarpı 4H diyelim. Bunun çıkacağı yüksekliği soruyor. H üssü diyelim. O zaman 1 bölü 2 2M çarpı V kare eşittir. 2M çarpı G çarpı H üssü diyelim. Bir orantı kurduğumuz zaman burada arkadaşlar 1 bölü 2'ler gider. Şimdi buradaki m'imiz gidiyor. Buradaki m'imize gidiyor. Buradaki 2m, buradaki 2m gidiyor. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? V kareler de gitti. Sol tarafta 4'ümüz kaldı sadece. Sağ tarafta 4 aşağı h kaldı. O zaman burası da 4 h'a h üssü olduğu için o zaman 4'lerde giderse h üssü ifademiz h oldu. Demek ki çıkabileceği yükseklik en fazla h olarak ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Ve cevabımızı arkadaşlar Y olarak ifade ederiz. Evet, 5. sorumuz şöyle arkadaşlar. Eşit bölmeye ayrılmış şekildeki düzlemde durmakta olan M, 2M, 2M, 3 kütleli 3 cisim aynı anda O noktasına doğru harekete başlıyor. Cisimler O noktasında çarpışıp birbirlerine kenetiklendikten sonra kesikli çizgiler gösterilen 1, 2, 3, 4, 5 numara hangisini izler demiş. Şimdi arkadaşlar tabii ki yine momentum kuramını düşündüğümüz zaman cisimlerin çarpışmadan önceki momentumla çarpışmadan sonraki momentumla eşit olması lazım. O zaman momentumu eksenlerini tek tek yazdığımız zaman öncelikle önceki momentumu x ve y ekseninden değerlendirirsek arkadaşlar şöyle değerlendiririz. Bu cismin buradan buraya kadar aldığı yol kaç birim? 1, 2, 3 birim olduğu için buradaki hızına ne diyelim? 3V diyelim. Bu cisim buradan buraya kadar 3 birim yol aldığı için bunun da hızına 3V diyelim. Bu da 2 birim yol aldığı için hızına 2V diyelim. Şimdi bunu momentumla yazdığımız zaman bunun momentumu 2 kere 3 aşağı doğru ne yaptı? 6 MV'lik momentum oluşturdu. Bu da cisimde arkadaşlar sağa doğru ne yaptı? Şu yönde 3 MV'lik bir momentum oluşturmuş oldu. Bu aşağıya 6 MV demiştik. 2 kere 2 4'te 4 MV'likte yukarı momentum oluşturdu. Şimdi arkadaşlar net momentuma önceki momentumu hesapladığımız zaman 6'dan 4 çıktı aşağı doğru. Momentum vektörümüz 2 MV oldu. Ve bu tarafa da 3 MV oldu arkadaşlar. Sonuçta bu cismin bize yönünü sormuş. O zaman sonraki momentumu da ne yapması lazım? Şu istikamette olması lazım. Yani 2'ye 3 olması gerekiyor. 2 aşağı 3 sola. O zaman 2 aşağı 3 sola gelecek şekilde olan momentum vektörümüz hangisidir arkadaşlar? Burada 3 numara olarak ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Ve cevabımızı C şıkkı olarak işaretlemiş olduk.
Evet, geldik. Evet, 6. sorumuz şöyle. Sürtünmesi yatay düzlemde kütleleri 2M, 6M olan PR oyuncak arabaların arasında esnek bir yay sıkıştırılarak arabalar şekildeki konumundan tutuluyor. Arabalar serbest bırakıldığında P arabası A noktasından 3V hızla geçiyor. P arabası A noktasında iken demiş, R arabasında bulunduğu nokta ve hızının büyüklüğü nedir? Şimdi arkadaşlar tabii ki cisimler ilk başta tutulduğu için o zaman bu cisimlerin önceki momentumu ne olması lazım? 0. O zaman sonraki momentumun da 0 olması gerekiyor. Burada arkadaşlar P arabasının hızına ne demiş? 3V demiş ve bu tarafa doğru yöneldiğini söylemiş. Ve 3 birimden A noktasına doğru, yani 3 birimlik bir olamış. Yani çünkü her araya x dersek 3x'lik. Şimdi bu tarafa doğru momentumu kaç yaptı P arabasının? O zaman 6mv. O zaman buranın da bu tarafa doğru 6mv olması için hızının V olması lazım. Çünkü 6mv 6mv ne yapacak? Birbirini sıfırlayacak. O zaman burada arkadaşlar 3 birim yolu 3x de alıyorsa o zaman bu aracımız da buradan buraya ne yapıyor? Gelmiş oluyor. 1 birim yolu. Çünkü hızı V olduğu için V yolunda x kadar yol almış oluyor ve H'a gelmiş oldu. O zaman geldiği nokta H oluyor arkadaşlar ve hızı da ne diyeceğiz? V olarak söylemiş olduk arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar 7. sorumuzda sürtünmesi yatay düzlemde V hızıyla ilerleyen K cismi durmakta olan L cismi merkez esnek çarpışma yapıyor. Çarpışmadan sonra L cismi doğal halinde bulunan esnek yayı en fazla x kadar sıkıştırabiliyor diyor. K ve L cisimleri özdeş olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar her iki cismin özdeş olduğunu söylemiş. Özdeş cisim ne demektir? Her iki cismin kütlesinin aynı olduğunu ifade eder. Şimdi eğer burada bir esnek çarpışma varsa, eğer kütleler eşitse cisimler çarptığı zaman ne yapar? Hızlarını birbirine aktarır. Yani bu cisim ne yapar? Hızını ve bunu aktarır ve burada ne yapar? Durur. Demek ki bir hız aktarımı oluşuyor. Evet, şimdi gelelim şıklarımıza. Yayda depolanan maksimum potansiyel enerji K cismi ilk kinetik enerjisine eşittir. Evet, burada esnek çarpışmada enerji korunacağı için cismin burada sahip olduğu enerji olduğu gibi ne yapıyor? Önce bunu aktarır, bu da bu yaya aktarır arkadaşlar. O zaman enerji aynen korunmuş olur. Evet, dediği doğru olur arkadaşlar. Maksimum yaydaki enerji ile K cisminin ilk kinetik enerjisi birbirine eşittir. K cismi çarpışma sonrasında hareket skalası. Evet, hızını ne yaptı? Aktardı. Çünkü bu hızını buna verirken bu da ne yapmış oldu? Olduğu yere durmuş oldu. İkinci ifade doğrudur. L cismi çarpışma sonrası kinetik enerjisi K cisminin çarpışma sonrası kinetik enerjisi eşittir. Evet, burada hız aktarımı olduğu için kütleleri de aynı. Hızlarını birbirine aktardıkları için önceden hızı V idi. Bunun sonraki hızı da V oldu. Bunun hızı 0 oldu. Demek ki bunun önceki kinetik enerjisiyle bunun sonraki kinetik enerjisi hem hızları hem de kütleleri aynı olduğu için o zaman enerjiler eşit olmuş oldu. O zaman cevabımızı 1, 2, 3 olarak söylemiş olduk.
Evet, gram olan bir cisim esnek ve doğal halde bulunan bir yay şekilde gibi 2V ile çarpıp V ile ayrılıyor diyor. Cisim ile yay arasında etkileşim süresi 0,02 saniye ve yayın cisme uyguladığı ortalama itme kuvveti 1800 Newton olduğuna göre V hızı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar itme ile momentum ilişkisini hatırlattığımız zaman neydi? İtme eşittir momentum değişimiydi. İtmeyi yazarken F çarpı delta T, momentum değişiminde P2 eksi P1 olarak ne yapmıştık? Yazmıştık. Şimdi burada parçacık buraya çarptığı zaman ne yapmış arkadaşlar? M kütleli parçacık V hızla dönmüş. O zaman bizim ne yapacağız? Sonraki momentum, yani şu burası arkadaşlar cismin çarptıktan sonraki momentumu. Bu da çarpmadan önceki momentum. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? İlk momentumu ne yapacağız? Ters çevireceğiz. O zaman F'i bilmiyor soru. F'i vermiş soruda bize evet hızını soruyor. F yerine o zaman ne yapıyoruz? 1800 yazıyoruz. Zamanımızı 0.02 vermiş. Evet, burada son momentum bu tarafa doğru ne yaptı? M çarpı V var. İlk momentumu eksi geldiği için ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz. O zaman eksi P1 diyelim. Bu tarafa doğru ne yaptı? 2mV'lik momentum oluştu. Bu da arkadaşlar son momentum, yani ikinci momentum oluyor. O zaman bu ifadeleri yaptığımız zaman bundan bunu çarparsak 2 0 kalkar. O zaman 18 çarpı 2'den ne oldu burası? 36 oldu. Buranın toplam o zaman hızlar aynı olduğu için toplarız. 3mv yaparız. Şimdi arkadaşlar kütleyi soruda bize vermiş mi? Kütlesini 4 kilogram vermiş. O zaman 4 kilo m yerine 4 yazarsak 4 kere 3 12 oldu. 36 eşittir 12v yazarsak V ifademizi buradan 3 metre bölü saniye olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, geldik ikinci sorumuza. Sabit bir makaranın etrafına sarılmış bir ipin uçlarına bağlanmış K ve L cismi şekilde konumlarda tutulmaktadır. Sistem serbest bırakıldığında ok yönünde harekete geçtiğine göre K cismine ait niceliklerin hangilerine büyük L cismine aittir? Şimdi sistem serbest bırakıldığı zaman ortak bir hareket oluşur. O zaman sistem bu tarafa gittiğine göre arkadaşlar bu cismin hızına V dersek bu cismin hızına V deriz. Bu cisim bu tarafa niye gitti? Demek ki arkadaşlar K'nın burada kütlesi L'den büyük olduğu anlamı çıkar. Çünkü sistem bu tarafa da hareket ettiğini görüyoruz. Şimdi bırakıldı zaman hareket başlamış. Şimdi o zaman kütleleri aynı diyemeyiz. Evet, hızları hareket ortak olduğu için buradaki hız ifadesiyle buradaki hız ifadesi aynıdır. Evet, hızları aynıdır. Momentumlar, çünkü momentum sadece hız değil de kütle ve hızın çarpımı. Hızları aynı ama kütleleri farklı olduğu için o zaman sadece hızlarının aynı olduğunu söyleyeceğiz ve cevabımızı A şıkkı olarak ifade etmiş olduk.
Evet, geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz şöyle. Özdeş demiş KL bilyeleri eşit boydaki iplerle şekildeki bir tavana bağlıyken K bilyesi bulunduğu konumdan serbest bırakıldığında L bilyesiyle merkez esnek çarpışma gerçekleştiriyor. K bilyesi A konumundayken momentumu P, L büyüklüğü momentuma geçtiğine göre çarpışmadan hemen sonra L cisminin momentum büyüklüğü ve çıkabileceği maksimum yükseklik için ne söylenebilir diyor. Şimdi arkadaşlar bize K bilyesinin buradan geçerken momentumunun P olduğunu söylemiş. Şimdi <coughs> arkadaşlar tabii ki K cismi buraya geldiği zaman belli bir hız oluşur. Şimdi bize soruda L cismi momentum büyüklüğünü demiş. L cismine çarptığı zaman bunların kütleleri birbirine eşit olduğu için ne yaparlar? Tabii ki hızlarını aktarırlar. O zaman ne yapacak? Bu cisim buraya geldiği anda hızını ne yapacak? Bunu aktaracak. O zaman buraya geldiği andaki momentumda P üssü desek daha hızlı olacağı için P üssü P'den ne olur? Büyük olur. O zaman bunun hızı da arkadaşlar bunu aktaracağı için o zaman bunun hızı da P üssü olur. O zaman bu da P üssü P'den büyük olur. O zaman cismin burada momentumu ne yaptı arkadaşlar? P'den fazla oldu. Şimdi burada arkadaşlar H yüksekliğinden bırakılmış ve cisim buraya geldiğinde P üssülük belli bir V hızına ulaştığı için o zaman yine hızını diğer cisme aktardığı için ne yapacak? Yine aynı yüksekliğe çıkmış olacak. Yine H yüksekliğine çıktığını söyleyeceğiz. O zaman ifademizi C şıkkı olarak söylemiş olduk. Demek ki arkadaşlar ne yaptı? Parçacık buraya geldiğinde hızını diğer parça aktardı. Neden? Kütleleri eşit olduğu zaman hızlarını ne yaparlar? Birbirine aktarırlar. Aynı yükseklikten bırakılmışsa yine aynı yüksekliğe çıkmış olur. Çünkü bir enerji kaybı olmadığını söylemiş oluyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Sürtünme önemsemediği bir ortamda yatay zeminde birbirlerine doğru hareket eden 3 kilogram ve 2 kilogram XY cisimleri hız büyüklükleri şekildeki gibidir. Cisimler çarpıştıklarında birbirlerine kenetlendiğine göre orta kütle eğik düzlem üzerinde yerden en fazla kaç metre yüksekliğe çıkabilir? Şimdi yine momentum kurumu yazdığımız zaman burada ne var? Kenetleme var. Kenetlenmeden olur cisimler ortak bir hıza ulaşırlar ve ortak bir hızla birleştikleri zaman nereye çıkarlar diyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yine çarpışma öncesi momentum, çarpışma sonrası momentum. Burada momentumu yazarsak 3 kere 20 60 artı yönde 60 oldu. Bunu momentumu yazarsak 5 kere 2 10 eksi tarafı geçtiği için bunu eksi yazalım. Eşittir. Sonrasını yazdığımız zaman kütleler birleşti. 3 artı 2 ve V üssü ortak hız oluştu. Burası 50 eşittir. 5 V üssü olursa 5'ler giderse o zaman ortak hızımız ne arkadaşlar burada? 10 oldu. Şimdi bu cisimler nereye çıkar diyor. Bu cisimler sonuçta arkadaşlar belli bir hıza ulaştı. Ve kinetik enerjiyle ne yaptı? Belli bir potansiyel çıktığını söyleyeceğiz. Kinetik enerji yazarken 1 bölü 2 toplam kütle 3, 2 daha 5 oldu. Çünkü ortak hıza gidiyor. Onun karesi 100 eşittir. 5 çarpı G'si 10 H'a çıktı.
Şimdi burada bir sadeleştirme yaparsak arkadaşlar 5'ler ne yaptı gitti. 100'ü 2'ye bölersek burada 50 oldu. 50 eşittir 10H, sıfırlar cırt cırt yapar. H burada ne yaptı arkadaşlar? 5 olarak bulmuş oluyor. Demek ki en fazla 5 metre yüksekliğe çıktığını gördük ve C şıkkını işaretledik arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar 5. sorumuza. Sorumuz şöyle. Sürtünmelerin diyor ihmal edildiği bir yatay düzlemde sabit V hızıyla hareket etmekte olan 3M kütleli cisim K noktasına geldiği zaman iç patlama sonucu M1 ve M2 kütleli iki parça ayrılıyor. Parçalar patlamadan bir süre sonra şekildeki gibi V1 V2 hızı büyüklüğüne geçtiğine göre M1 M2 oranı nedir? Şimdi arkadaşlar tabii ki bu cisim buraya geldiğinde patlamış. Buraya geldiğinde ne kadarlık yol almış? 2 birim. 2 birimlik yol aldığı için arkadaşlar 2x'lik yol aldığı için biz bunun hızına ne diyelim? 2V orantılı kalalım. Yani 2x'e 2V aldı. O zaman cismin buraya geldiği zaman momentum ne oldu? Burada o zaman patlama öncesi momentum cismin bu andaki hızıdır. O zaman önceki momentumu ne oldu biliyoruz? Önceki momentumu arkadaşlar 3 kere 2V dediğimizde 6mv diyelim. O zaman patlamadan sonra bu parçaların da 6mv olması lazım. Ve buradaki momentum hangi eksen? X eksene gerçekleşiyor. O zaman arkadaşlar bu şekilleri incelediğimiz zaman bu şeklin bu tarafa doğru hız vektörü şu kadar gitmiş oluyor. Bunda yukarıya bu kadar gitmiş oluyor ve bu cisim de aşağı bu kadar gitmiş oluyor. Şimdi o zaman arkadaşlar bu M1 parçacığı sağa doğru 4V'lik bir hız vektörüyle gitti. Yine M1 parçası yukarıya doğru 2V'lik hız vektörüyle gitti. M2 parçası da aşağı doğru 2V ile. Şimdi sonrasında arkadaşlar yine tabii ki x ekseni kalması lazım. Çünkü momentum korunacağı için sonrasındaki momentum da yine x ekseni kalması lazım. O zaman buradaki şu parçacıkların yani y eksenine momentum eşit olması gerekiyor. Bu parçacık hangi parçacıktı? M1 parçacığı. Bu parçacık da aşağı M2 parçacığı. O zaman bunları ne yapacağız? Yok edeceğiz. O zaman M1 çarpı 2V'lik yukarı olan momentum vektörü aşağı olan M2 çarpı 2V eşit olacak. O zaman arkadaşlar 2V'ler yok olursa M1 M2 oranı burada arkadaşlar 1 olarak bulmuş oluruz. Demek ki sadece düşey momentumların eşitliğinden M1 M2 oranını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet, geldik 6. sorumuza. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda yerden şekildeki bir eğik olarak atılan cismin atıldığı andaki momentumun büyüklüğü P1, maksimum yüksekteki momentum büyüklüğü P2, düştüğü nokta arasındaki momentumun değişimi, atıldığı noktayla düştüğü nokta arasındaki momentum değişim büyüklüğü P3'tür diyor. Şimdi buna göre arkadaşlar hangileri doğrudur? Şimdi Şimdi atıldığı andaki momentum arkadaşlar şu andaki momentum. Yani şuraya ne demiş arkadaşlar? O zaman buraya biz P1 diyelim. Şimdi demiş ki maksimum yükseklik momentumu. Maksimum yükseklik momentumu da P2 diyelim. Şimdi buradaki hızı V iken buradaki hızı V'den küçük olduğu için o zaman nedir arkadaşlar? P1 momentumu P2'den daha büyük. Atıldığı anda hızı daha büyüktür. O zaman üçüncü ifade doğru diyeceğiz. Şimdi demiş ki arkadaşlar yere çarptığı andaki momentum değişimi. Şimdi yere çarptığı andaki momentum değişimi burası olsun. Şimdi tabii ki momentum değişimi dediği için bunu ne yapıyoruz? Ters çevirip ucuna eklememiz lazım. O zaman ters çevirip eklediğimiz zaman, bunu ters yönde eklediğimiz zaman bunun momentum değişimi vektörü arkadaşlar şu şekilde olur. Şimdi aşağı doğru olur. O zaman bu vektör arkadaşlar her türlü bunlardan nedir? Daha büyüktür. O zaman momentum değişimi her türlü önceki momentumu tepe noktadaki momentumdan ne olmak zorunda arkadaşlar? Büyük olmak zorunda diyeceğiz ve cevabımızı 1, 2, 3 öncü olarak söylemiş oluyoruz. Evet, 7. sorumuz şöyle. Kütlesi 2m olan bir tenis topu 4V hızıyla rakete çarparak 4V hızıyla doğrultusunu değiştirerek yoluna devam ediyor. Bu olayla ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar inceleyelim. Roketin topa uyguladığı itme kuvveti batı yönündedir. Evet arkadaşlar şöyle yorumlayalım. Şimdi buraya parçacığımız bu şekilde ne yaptı? Bu şekilde bu momentumla döndü. Şimdi bu ilk momentumu ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz. O zaman her ikisinin bileşkesi ne oldu? Bu tarafa doğru oluştu. O zaman momentum değişiminin yönü arkadaşlar, bunu eğer P son dersek P ilki ne yapıyoruz? Ters çevirdik. O zaman momentum değişimi bu tarafa. Momentum değişimi bu tarafa ise itme de bu tarafadır. O zaman bu yön batı yöndedir. Evet, birinci ifade doğrudur. Raketin topa uyguladığı itmenin büyüklüğü 8 mv'dir. Şimdi buradaki momentum arkadaşlar 8 mv, buradaki de 8 mv. Şimdi buranın 8 olması için buradaki açının ne olması lazım? 120 olması lazım. Buradaki açı 120 vermediği için bu ifade o zaman 8 mv olma şansı yoktur arkadaşlar. Raketin topa uyguladığı itme topun momentum değişimine eşit. Evet arkadaşlar, İtme neye eşitti? Momentum değişimine eşittir. Zaten bu genel bir kuraldır. O zaman üçüncü ifademiz doğru olmuş oluyor. O zaman cevabımızı 1 ve 3 olarak C şıkkı olarak söylemiş oluyoruz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve videolarımızı beğenelim ve videolar hakkımızda mutlaka yorumlar.